İyi akşamlar değerli izleyenler. Saatlerimiz on dokuzu gösteriyor. Ana Haber Bülteni'nde gelişmelerle karşınızdayız. Hoş geldiniz. Muharrem İnce'nin C H P'den ayrılıp yeni parti kurması tartışması sürüyor. Son iddia İnce'nin yeni parti kuracağı yönünde.
C H P'den ayrılıp yeni parti mi kuracak? Siyaset kulisleri günlerdir Muharrem İnce'yi konuşuyor. İnce, memleket için doğru olduğuna inandığım bir karar aldığımda kararımı açıklarım dedi. Ancak söylentiler kesilmedi. Sözcü gazetesi yazarı Saygı Öztürk, Muharrem İnce'ye yakın bir siyasetçiye ulaştığını, adını vermediği o siyasetçi üzerinden İnce'ye sorular yönelttiğini yazdı. İnce'ye ait olduğunu iddia ettiği cevapları da köşesine taşıdı.
Evet, C H P'den ayrılacağım. Siyasette yeni yüzlerle yola çıkacağız. Yepyeni, alanında uzman, daha önce siyaset yapmamış, memleket sevdalısı bir kadroyla yola çıkacağım. Yılbaşına kadar partimizi kurmuş olacağız. Türkiye'nin gidişatından memnun değilim. Cumhuriyetin kazanımlarını yok ediyorlar. İktidardan da muhalefetten de memnun değilim. Türkiye'nin kuracağımız partiye ihtiyacı olduğunu görüyorum. Türkiye'ye yeni bir çıkış yolu lazım.
Dikkat çeken cevaplardan biri de C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun dostlarımızla iktidar olacağız açıklamasına yönelikti.
Birinci parti olma iddiasıyla yola çıkıyoruz. Dostlarla, ittifaklarla değil. Kendi partimizle birinci olmak, Türkiye'yi yöneltmek istiyorum. Kılıçdaroğlu, dostlarla birlikte iktidara geleceğini söylüyor. Kendi partisindeki dostlarını unutmuş olan Kılıçdaroğlu mu dostlarıyla iktidar olacakmış? Uzak dostlarına bakacağına, partideki dostlarına el atmalı. Bu haliyle C H P umut olamıyor.
Kendisine Cumhurbaşkanlığı seçiminin yapıldığı gece iftira atıldığını söyleyen İnce, yeni parti C H P'ye zarar vermez mi sorusunu da yanıtladı.
C H P'yi bölmek, parçalamak parlamenter sistemde olur. elli artı birde bir bölen olmaz ki. Ne kadar çoklu yapı olursa o kadar iyi olur ve seçime katılım da artar. Bölme, parçalama söylemleri tam cahillerin işi. Parlamenter sistem olsa anlarım. İlla bölücü arıyorlarsa, birlikte hareket ettiğimiz milletvekillerimizi kapının önüne koyanlar, olağanüstü kurultay için imza veren delegelerin yeniden seçilmesini engelleyenler bölücüdür. Beni üzen bazı söylentilerin kaynağının C H P Genel Merkezi olduğunu biliyorum. Hakkımdaki iftiraların ardı arkası kesilmiyor. Kaynağı da genel merkez. Cumhurbaşkanlığı seçiminin yapıldığı gece kaçırıldı, sarhoştu. Aklınıza ne geliyorsa yaydılar. Yani beni sürekli olarak partimden soğuttular.
İnce, C H P'nin son yerel seçimdeki başarısı içinse ne Kemal Kılıçdaroğlu'nun ne de C H P'nin başarısıdır. Bu başarı adayların ve Kürtlerin başarısıdır. Kürtler bize bu seçimi hediye etti ama Kürtlere bir teşekkür bile edemediler, dedi.
Vicdanım rahat değil. Ama toplumun da bir gerçeği.
M H P lideri Bahçeli Muharrem İnce'nin parti kurmasını değerlendirdi. Sayın Muharrem İnce, ince ince siyasi hedeflerini dokuyor. Bu da C H P yönetiminin kanına dokunuyor dedi.
Muharrem İnce'nin parti kurma isteğine bir yorumda Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'den geldi. Muharrem İnce'nin yıl sonuna kadar partiyi kuracağız açıklaması gündeme bomba gibi düştü. M H P lideri Bahçeli de buna ilişkin konuştu. C H P'de sular durulmaz, nitekim kaynayan tencere kapak tutmaz. Sayın İnce parti kurar mı kurmaz mı bilemem ama bildiğim bir şey var. C H P'yi saat gibi kuranlar, sabırla kurgulayanlar, Türkiye'nin karşısına kurşun asker gibi dikenler boş durmuyor. Sayın Muharrem İnce, ince ince siyasi hedeflerini dokuyor, bu da C H P yönetiminin kanına dokunuyor. Bahçeli, İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e de seslendi. Ayasofya Camii konusunda Millet İttifakı'ndan ayrı düşmesini olumlu olarak niteledi. Zillet İttifakı'nın üç asıl ortağından ikisinin, yani C H P ile örtülü ortak H D P'nin Ayasofya Camii'ne menfi yaklaşımı ortadadır. Ancak İyi Parti Genel Başkanı son hareketiyle onlardan ayrışmış, ayrı düşmüştür. Meral Hanım'ın kendisi adına hayırlı bir gelişmedir. Sayın Akşener'in böyle gitmeyeceğini, böyle ittifak olmayacağını görüp derhal ve çok kısa süre içinde evine dönmesi doğru ve tutarlı bir davranış olacaktır. Evinde rahatı ve huzuru bulacaktır. İkballe idbar arasında sıkışıp kalmak yerine kaldı ki zillete düşmektense evde olmak isabetli bir tercihtir.
Eğer bu konuda teklifim bu.
Yüksek İstişare Kurulu bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplandı. Kurulda T D K'nın İngilizce tabelalara karşı ilişkin raporu ele alındı.
Kişisel ve zümrevi hesaplarımızı davamızın önüne çıkartırsak işte o gün misyonumuzu kaybettik demektir.
Türk Dil Kurumu Türkçenin korunması için kapsamlı bir rapor hazırladı. Rapor Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında yapılan Yüksek İstişare Kurulu'nda değerlendirildi. Alışveriş merkezi, otel ve lokantalarda İngilizcenin fazlasıyla kullanıldığına dikkat çekilen raporda, ikinci bir dil olarak İngilizce kullanılabileceği ancak ilk isimlerin Türkçe olması gerektiğine dikkat çekildi. Tabelalardan şirket isimlerine ülkede kullanılan İngilizce kelimelerin Türkçeyi zedelediği belirtildi. Yüksek İstişare Kurulu'nda masaya yatırılan rapor detaylı şekilde incelendi ve İngilizce isimlerin ayıklanarak Türkçenin korunması için yasa çıkarılması istendi. Değerlendirmelerin ardından önümüzdeki yasama döneminde konuya ilişkin yasa teklifinin meclise sunulmasına karar verildi.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu iki bin yirmi üç hedeflerini açıkladı. Türkiye'nin yüzde yetmişinin hızlı trenle buluşacağını duyurdu.
Tüm Kırklareli'ne ve ülkemize hayırlı uğurlu olsun.
Türkiye'de hayatı kolaylaştıran hızlı tren projeleri hayata geçirilmeye devam ediyor. iki bin yirmi üç yılında ülkenin yüzde yetmişi hızlı trenle buluşacak. Konuya ilişkin açıklama Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'ndan geldi. Her gün yeni bir proje açıkladıklarını ifade eden Karaismailoğlu, ihtiyaçlara göre yeni projeler üretmeye özen gösterdiklerini belirtti.
Ettik. Bir taraftan tarihimize, kültürümüze sahip çıkarken bir taraftan da vatandaşımızın gelişmiş ülkelerde olduğu gibi e, konforunu, yaşam standartlarını yükseltecek projelere ihtiyaçlarını bir şekilde sağlayacak, onların yaşam kalitesini artıracak projeleri de bir bir hayata geçiriyoruz. İhtiyaçlar bitmiyor. E, yeni ihtiyaçlar, yeni talepler de oluyor. Amacımız bütün vatandaşlarımızın en gelişmiş ülkelerdeki bütün yaşam standartlarına sahip olmak.
Hızlı tren projelerine ilişkinde bilgi veren Bakan Karaismailoğlu iki bin yirmi üç hedeflerini açıkladı.
Ayrıca hızlı tren hattı da çok önemli bir proje. Hem Kırklareli, Kırklareli'ye değer katacak bir proje. E, bu Halkalı Kapıkule tarafı üç istasyonu Kırklareli ilçesi, içeri, Kırklareli ili içerisinde oluyor. İnşallah onları da iki bin yirmi üç gelmeden tamamlayıp vatandaşın hizmetine sunacağız. Yani buradan bir trene, hızlı trene bindiğinizde ta Gaziantep'e kadar trenle gitmiş olacaksınız iki bin yirmi üç yılında. Sadece Ankara'ya değil yani. Ülkemizin yüzde yetmişini iki bin yirmi üç yılında hızlı trenle buluşturmayı hedefliyoruz.
Temmuz ayı enflasyon rakamları açıklandı. Buna göre tüketici fiyat endeksi aylık yüzde sıfır virgül elli sekiz artı, en yüksek artış çeşitli mal ve hizmetlerde gerçekleşti. Temmuz ayı enflasyon rakamları açıklandı. Türkiye İstatistik Kurumu Temmuz ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. Tüketici fiyat endeksi yıllık yüzde on bir virgül yetmiş altı, aylık yüzde sıfır virgül elli sekiz arttı. Yıllık en düşük artış yüzde beş virgül seksen bir ile haberleşme grubunda gerçekleşti. Haberleşmeyi sırasıyla yüzde altı virgül dört ile eğlence ve kültür, yüzde yedi virgül yetmiş yedi ile ev eşyası ve yüzde sekiz virgül seksen bir ile ulaştırma takip etti. Ana harcama gruplarında ise aylık en yüksek azalış giyim ve ayakkabı grubunda olurken en yüksek artış ulaştırmada gerçekleşti. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak açıklanan enflasyon rakamlarını, enflasyon konusundaki mücadelemizi, hedefe ulaşma azmimizi ve bu konuda atacağımız yapısal adımları kararlılıkla sürdürmeye devam edeceğiz sözleriyle değerlendirdi.
Temmuz ayı ihracat rakamları da Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan tarafından açıklandı. Türkiye pandemi sürecinde de ihracatı artırmayı başardı. Temmuz ayı ihracatı bir önceki aya göre yüzde on bir virgül beşlik artışla on beş milyar on iki milyon dolara yükseldi. Açıklama Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan'dan geldi. Temmuz ayı ihracat rakamlarını açıklayan Bakan Pekcan, salgın sonrası ihracattaki toparlanmanın Temmuz'da da hızlanarak sürdüğünü belirtti. İhracat, koronavirüs salgını öncesi seviyelerini de aşarak iki bin yirminin en yüksek değerine ulaştı. Temmuz ayı ihracatı bir önceki aya göre yüzde on bir virgül beş artışla on beş milyar on iki milyon dolar olarak gerçekleşti. Bakan Pekcan bunun bugüne kadarki en yüksek ikinci Temmuz ayı rakamı olduğunu söyledi. Temmuz'da en çok ihracat yapılan ülke bir milyar dört yüz elli sekiz milyon dolarla Almanya, dokuz yüz altmış üç milyon dolarla İngiltere ve dokuz yüz kırk iki milyon dolarla A B D oldu. İthalatın ise Temmuz'da yıllık yüzde yedi virgül altmış altı düşüşle on yedi milyar yedi yüz elli altı milyon dolar olduğunu belirten Pekcan, ihracatın ithalatı karşılama oranı Haziran'da yüzde seksen iki virgül altı iken Temmuz'da seksen dört virgül beşe ulaştı. Altın hariç ihracatın ithalatı karşılama oranı ise yüzde doksan üç virgül dokuza yükseldi. Böylelikle Temmuz'da yılın en yüksek ihracatın ithalatı karşılama oranına ulaşmış bulunmaktayız dedi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca koronavirüsün yeni belirtilerini açıkladı. Virüsün eski gücünü koruduğunu hatırlattı. Covid on dokuzun yeni belirtileri ortaya çıktı. Son haftalarda koronavirüs vakalarındaki belirtilere ishal ve kas ağrıları da eklendi. Belirtilere ilişkin açıklama yapan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, koronavirüsün eski gücünü koruduğunun altını çizdi. İshal ve kas ağrılarının çok sık karşılaşılan belirtiler haline geldiğini ifade eden Bakan Koca, bu değişimleri dikkatle takip ediyoruz. Kaybettiğimiz vakalarda esas problemlerden birinin de pıhtılaşma bozukluğu olduğu kesinleşti. Şimdi bu konuda da yeni stratejiler hazırladık dedi. Ayrıca Türkiye'nin koronavirüs tedavisinde başlangıca oranla çok daha başarılı olduğunu vurgulayan Fahrettin Koca, güçlü bir ilaç stoğunun olduğunu söyledi. Dört yerli firmanın da ilaç çalışmalarını sürdürdüğünü belirtti. Malatya beş virgül ikilik depremle sallandı. Kente büyük panik yaşandı. Şiddetli sarsıntı vatandaşlarda korku ve paniğe neden oldu.
Malatya'da beş virgül iki şiddetinde deprem meydana geldi. AFAD'dan yapılan açıklamaya göre merkez üssü Pütürge olan deprem yerin yedi kilometre derinliğinde meydana geldi. Bölgede paniğe kapılan vatandaşlar evlerinden çıkıp sokaklara döküldü. Depremde herhangi bir can veya mal kaybının gerçekleşmediği, sadece daha önceki depremlerde hasar gören binaların biraz daha ağırlaştığı bildirildi. Deprem çevre illerde de hissedildi. Malatya son olarak dört Haziran tarihinde beş büyüklüğünde depremle sallanmış ve yirmi ev ağır hasar görmüştü.
Türkiye Futbol Federasyonu takımların harcama limitlerini açıkladı. Peki Büyükşehir Belediye Erzurumspor'un transfer harcama limiti ne kadar? İşte detaylar.
Türkiye Futbol Federasyonu iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda takımların yapacağı harcama limitlerini açıkladı. Bu rakamlara göre en çok harcama limitine sahip olan takım dört yüz yirmi dokuz milyon kırk iki bin iki yüz doksan yedi Türk lirasıyla Galatasaray oldu. Listede ikinci sırada iki yüz elli dokuz milyon iki yüz on yedi bin yüz kırk dokuz Türk lirasıyla Beşiktaş, üçüncü sırada yüz elli dört milyon dört yüz on bir bin üç yüz seksen bir Türk lirasıyla Fenerbahçe yer aldı. Büyükşehir Belediye Erzurumspor'un iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonu harcama limiti de belli oldu. T F F'nin açıkladığı rakamlara göre Büyükşehir Belediye Erzurumspor'un takım harcama limiti doksan iki milyon yüz kırk sekiz bin sekiz yüz yirmi dokuz Türk lirası oldu. yüzde on beşlik sapmayla birlikte bu tutar yüz beş milyon dokuz yüz yetmiş bir bin yüz elli üç Türk lirası oldu.
Her göreve vatan dedi, koşarak gitti. Şırnak'taki hain pusudaysa çok şey kaybetti. Erzurumlu Gazi Abubekir Durmuş şimdi vatan ve bayrak aşkıyla yaşama tutunuyor. Mertebe gazilik olunca ne korku ne umutsuzluk düştü yüreğine. Vatan diye haykırdı semaya. Erzurumlu Gazi Abubekir Durmuş, Şırnak'ta hain terör saldırısında kafatasının yarısıyla görme yetisini büyük oranda kaybetti. Vücudundaysa kısmi felç oluştu. Ancak içindeki vatan ve bayrak aşkı bir nebze olsun eksilmedi. Erzurumlu otuz yaşındaki Durmuş, Şırnak'ta iki bin on dört yılında uzman çavuş olarak göreve başladı. üç yıl boyunca katıldığı birçok zorlu operasyondan başarıyla döndü. dört Nisan iki bin on yedide ise Gabar Dağı'ndaki operasyonlarda hain terör örgütü P K K'nın yerleştirdiği bombanın patlamasıyla üç arkadaşını şehit verdi. Kendisi ise ağır yaralandı.
Adam konudan konuya kadar.
Patlamada kafatasının yarısını ve görme yetisini kısmen kaybeden Durmuş'un vücudunda da kısmi felç oluştu. Durmuş, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın desteğiyle bir süre önce operasyon geçirdi. Kahraman Gazi'ye titanyumdan yapay kafatası yapılarak bacağından doku nakledildi. Memleketi Erzurum'a gelerek ailesiyle yaşamaya devam eden Durmuş, yüreğindeki vatan aşkıyla hayata sarılıyor.
İnşallah hani bu can bedenden çıkmadığı sürece de e, tekrardan vatanı görevimi en iyi bir şekilde yapmaya hazırım. Yani Allah'a şükürler olsun. Allah o günleri bana nasip etti. Yani vatanımıza, milletimize, bayrağımıza hizmet etmek gibi bir onurlu bir görevi bana nasip etti. Allah'a şükürler olsun ki bu vatana, millete, bayrağa hani hizmet etmişim. Bin canım olsa bin canımı da feda ederim ve hiçbir zaman da sakınmam yani.
Zor günlerinde ailesi ve çocukluk arkadaşı Yasin Sepil ise onu bir an olsun yalnız bırakmıyor. Sepil'in bağlama eşliğinde çaldığı kahramanlık türküleriyle moral bulan Durmuş, sık sık üniformalı eski fotoğraflarına bakarak duygulu anlar yaşıyor.
Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğime.
Kahraman Gazi kafatasında oluşan göçük, gözlerindeki görme bozukluğu ve kısmi felce rağmen vatan ve bayrak aşkıyla yüzünden gülümsemeyi hiç eksik etmiyor.
Doyulur mu, doyulur mu, canana doyulur.
Erzurum'un Uzundere ilçesinde etkili olan sağanak yağış gündelik hayatı olumsuz etkiledi. Ardahan'da ise sel sularına kapılan bir büyükbaş hayvan metrelerce sürüklendi. Erzurum'un Uzundere ilçesinde etkili olan sağanak yağış hayatı felç etti. Sağanak yağış daha sonra etkisini artırarak sele dönüştü. Dere yatakları taştı, bazı yollarda göçükler meydana geldi. Selin etkisiyle ağaçlar devrildi. Su altında kalan bazı tünellerse trafiği olumsuz etkiledi. Belediye ekipleri ise sel sonrası vakit kaybetmeden hasar tespit ve onarım çalışmalarına başladı. Ardahan'ın Göle ilçesinde ise bayram boyunca şiddetli yağış etkili oldu. Sağanak nedeniyle bazı besiciler hayvanlarını otlattıkları meralardan ahırlarına götürmek için dönüşe geçti. Dönüş yolunda hayvanlarını derenin karşısına geçirmek isteyen besici sel sularını hesap edemedi. Suyun karşısına geçmek isteyen bir dana akıntıya kapılarak metrelerce sürüklendi. Dana yaklaşık otuz metre sürüklendikten sonra kıyıya çıkmayı başardı. O anlar cep telefonu kameralarına yansıdı.
Bana gitti.
Tunceli'de kaybolan Gülistan Doku'yla ilgili yürütülen soruşturmada Ulusal Kriminal Büro'da görevli bilirkişi bir rapor hazırladı. Kayıp Gülistan Doku'nun görüntüleri incelendi. Hazırlanan bilirkişi raporu intihar iddiasını çürüttü. Munzur Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümü ikinci sınıf öğrencisi Gülistan Doku'dan beş Ocak sabahı kaldığı yurttan çıktıktan sonra haber alınamadı. Genç kızın cep telefonunun en son Dinar Köprüsü üzerinde sinyal verdiği belirlendi. Viyadük üzerinden geçen bir aracın kamerası tarafından görüntülenen Doku için baraj gölünde arama çalışması başlatıldı ve Gülistan'ın son görüldüğü bölgedeki baraj suyunun tahliyesine karar verildi. Gülistan Doku'nun kaybolmasıyla ilgili yürütülen soruşturmada Ulusal Kriminal Büro'da görevli bilirkişi bir rapor hazırladı. Dosyaya ulaşan raporda Gülistan'ın en son görüldüğü Dinar Köprüsü altındaki suda intihar olasılığını gösterecek hareketlilik yaşanmadığı öne sürüldü. Köprü ayağındaki efekt bir piksel artığı olup kesinlikle yukarıdan suya düşen bir insan veya eşyanın suda yükselttiği su sütunu değildir denildi. Bu şu anlama geliyor, Gülistan Doku köprüden atlamadı. Bu raporla intihar tezi çökmüş oldu. Üstten düşen bir nesnenin V şeklinde suda dalgalanma sağlayacağını V şeklinde olmadığının görüldüğü belirtildi. Sonuç olarak kesin bir dille Gülistan Doku'nun intihar etmediği, bu intihar tezinin çöktüğü ortaya çıktı. İngiltere'de zorda olan işletmeler için yeni bir uygulama hayata geçirildi. Buna göre lokantalarda yemek yiyenlerin hesaplarının yarısını devlet karşılayacak. İngiltere'de haftada üç gün lokantalarda hesabın yarısını devlet ödeyecek. Hükümet koronavirüs sürecinde zorda kalan işletmelerin imdadına yetişiyor. Başlatılan program kapsamında ülke genelinde yetmiş iki bin lokanta, pub ve kafelerde yirmi sterline kadar olan hesapların on sterline kadar olan bölümü devlet tarafından karşılanacak. Yemekle birlikte tüketilen alkollü içeceklerse kapsam dışı bırakıldı. Uygulama Ağustos ayı boyunca pazartesi, salı ve çarşamba günleri geçerli olacak. Hükümetin açıkladığı verilere göre Nisan'da bu sektördeki işletmelerin yüzde sekseni hizmet veremedi. bir milyon dört yüz bin sektör çalışanı zorunlu izne çıkarıldı. dört Temmuz'da yeniden açılan restoran ve publar karantina önlemleri kapsamında halen düşük kapasiteyle hizmet veriyor. İngiltere Maliye Bakanı programın amacının yeme içme sektöründeki bir milyon sekiz yüz bin şef, garson ve işletme sahibini korumak olduğunu söyledi.
Uzun zamandır tek gündemimiz koronavirüs. Yapılan son çalışmalar virüsün yıllardır yarasalar arasında fark edilmeden dolaşarak yayıldığını ortaya koydu. Koronavirüsün yarasalardan bulaştığı artık bilinen bir gerçek. Yapılan son araştırmalar koronavirüsün yıllardır yarasalarda dolaştığını ortaya koydu. Bilim insanları koronavirüsün ortaya çıkış sürecini derinlemesine mercek altına aldı. Son çalışmalarsa virüse yol açan viral soy hattının yarasalarda yıllardır fark edilmeden dolaştığını ortaya koydu. Şimdilik devası olmayan virüsün kırk ila yetmiş yıl önce yarasalarda çıktığı ve virüsün bir süredir insanlara geçmeye hazırlandığı belirlendi. Araştırmacılar koronavirüsün genetik olarak bilinen en yakın viral yarasa virüslerinden birine yakın kabul edildiğini ancak zamanla farklılaşabileceğini bildirdi. Öte yandan Japonya'da koronavirüs tanısı konan bir ailenin sahibi oldukları köpeklerde de kovid on dokuza rastlandı. Köpeklerin hiçbir semptom göstermediği ve birinin test sonucunun kısa sürede negatife döndüğü bildirildi. İstanbul'da taksilerde yeni dönem başlıyor. Taksi müşterileri şoförüne kurallara uyma, nezaket ve yol güvenliği gibi birçok konuda puan verecek. Bu puan sistem üzerinden görülecek. Taksilerde yeni dönem başlıyor. Müşteriler yolculuk yaptıkları taksinin şoförünü nezaket ve yol güvenliği gibi konularda puanlayacak. İstanbul'da taksiciler için radikal bir düzenleme hayata geçirilecek. İstanbul Taksiciler Esnaf Odası Başkanı sektörün daha keyifli hale gelmesi için bir mobil uygulama üzerinde çalıştıklarını söyledi. Ödüllendirme sistemini getirerek müşterilere daha kaliteli hizmet vermeyi amaçladıklarını belirtti. Müşteriler kullandıkları taksinin şoförüne mobil uygulama üzerinden trafik kurallarına uyma, nezaket, yolcu ve yol güvenliği gibi birçok konuda puan verecek. Bu puan sistem üzerinden görülecek. Müşteriler yüksek puan almış şoförleri tercih edebilecek. Böylece notunu yükseltmek isteyen şoförler arasında tatlı bir rekabet yaşanması hedefleniyor. Adana'nın Çukurova ilçesinde su kuyusunun bozulan pompasını tamir için kuyuya inen bir kişiyle onu kurtarmak isteyen eşi ve iki çocuğu hayatını kaybetti. Adana'da su kuyusuna inen aynı aileden dört kişi zehirlenerek hayatını kaybetti.
Olay Salbaş Mahallesi Bozcalar mevkiinde meydana geldi. Haluk Karahan bahçesindeki su kuyusunun bozulan pompasını tamir etmek için yirmi beş metrelik kuyuya indi. Baba Karahan'dan uzun süre haber alınamamasının ardından eşi ve iki oğlu da sırayla kuyuya indi. Su kuyusundan kimse çıkmayınca çevredekiler durumu sağlık ve itfaiye ekiplerine haber verdi. Ekipler uzun uğraşlar sonucu kuyuda mahsur kalan dört kişinin cansız bedenine ulaştı. Hayatını kaybeden dört kişinin metan gazından etkilendiği şüphesi üzerinde duruluyor. Yüzlerce yolcuyu taşıyan feribot arıza yaptı. Denizin ortasında mahsur kalan vatandaşlar isyan etti. Yolcu feribotu arıza yaptı. Yüzlerce yolcu denizin ortasında mahsur kaldı. İstanbul'da yaşanan bu olay yüzlerce vatandaşı paniğe soktu. Kaptanının alkollü olduğu iddia edilen feribota ne koronavirüs önlemlerine ne de sosyal mesafeye dikkat edilmedi.
Peki kaptan bey, kaptan bey, bu kadar insan gemide mi yatacak sabaha kadar sahilde?
Yüzlerce yolcusuyla denizin ortasında kalan feribot sahil güvenlik ekiplerinin romörkör teknesi yardımıyla Zeytinburnu sahiline yanaştırıldı.
Sahil güvenlikten geldik. Tarafımıza ulaşan ihbar ve şikayetler üzerine gemideyiz. Birçok kişi aradı komutanı. Halihazırda feribotta oluşan makine arızası nedeniyle düşük süratle intikal edilmektedir. Bu denizde olağan bir şeydir. Yani bizim başımıza gelir.
Saatler sonra feribottan inen yolcular isyan etti.
Kaptanla bir konuşma yaptım. Ee, zaten ilk başta biraz geç çıktı. Birazdan e, kastım yaklaşık bir kırk dakika kadar geç çıktı zaten. Motorun bozulduğunu söyledi. Neden bu kadar rahatsınız, neden bu kadar relaksınız dedim. Hiçbir şekilde ilgilenmiyordu, umursamıyordu. Sonuçta bu geminin kaptanı sizsiniz, bu kadar insan var dedim. E, fazlasıyla bir ağırlık vardı. İçerisi böyle mülteci kampı gibi.
Motorları yanmış galiba. Mürettebatta biraz alkollü dediler ama bilmiyorum yani. Teşekkür ederiz.
altı saatte gelecektik, on bir saatte geldik. Kaptanların ikisi de sarhoş. Şikayet alınacaktı, alınmadı. Bilet kontrolü yapılacaktı, yapılmadı. Ne bir maske, ellerinde içki. Gidin bir rezilliği görün.
Birçok yolcuysa yoğunluktan dolayı ulaşım sorunu yaşadı.
Beyefendi, tartışarak varamayız.
Köpeklerle kedilerin kavgasına hepimiz şahit olmuşuzdur. Genelde saldıran taraf köpekler olur. Ancak Elazığ'da bu genellemeyi ortadan kaldıracak bir olay yaşandı. Bir sokak kedisi iki köpeğe saldırdı. Mahallelinin ciğerle beslediği kedi iki köpeğe birden saldırdı. Görmeye alışkın olmadığımız bu görüntüler Elazığ'dan.
Bir aile iki köpeğiyle birlikte sokaktaki büfenin önünde duruyordu. O sırada fırsat kollayan bir kedi saklandığı elektrik direğinin altından çıktı ve yavaşça yaklaştığı köpeklere bir anda saldırdı.
Ne olduğunu anlamadık. Hatta devamında tekrar saldırmak istedi de sağ olsun diğer müşterilerimiz de araya girerekten bırakmadı. Bir sürekli besleyen bir abimiz vardı, Eyüp abimiz. Ee, ciğer falan haşlayıp veriyordu. Ona e, şey dedim, abi çok fazla ciğer verme dedim. Bugün iki köpeğe birden saldırdı. O da bayağı güldü.
Köpeklerin sahipleri o anda neye uğradığını şaşırdı. Kedi ise hiçbir şey aldırış etmeden köpekleri kovalamayı sürdürdü. Sakinleşmeyen kediyi çevre esnafı uzaklaştırdı. Bu haberle ana haber bülteni noktalıyoruz. Sizler de haber niteliği taşıdığını düşündüğünüz görüntüleri sıfır beş yüz otuz iki sıfır altmış üç yirmi yedi kırk üç numaralı WhatsApp haber ihbar hattımıza gönderebilirsiniz. Yarın saatler on dokuzu gösterdiğinde yeniden görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.